Yeni bir işe başlarken aslında bir keşif yolculuğuna çıkarız. Bu keşif yolculuğu yeni işimize aday olduğumuz dönemden işimize ve içinde bulunduğumuz organizasyona, takıma tam anlamıyla alıştığımız ve kendimizi oraya ait hissettiğimiz döneme kadar devam eder. Sanovel'de bu keşif döneminin eşsiz bir deneyime dönüşmesini önemsiyor, kaliteli bir aday deneyimini mükemmel bir çalışan deneyimine dönüştürmek için çalışıyoruz. Yapılan araştırmalara göre oryantasyon dönemini etkin geçiren çalışanlar potansiyellerini daha kolayca performansa ve dolayısıyla mutluluğa dönüştürebiliyorlar. Çalışan bağlılığını oluşturmak ve güçlü bir çalışan deneyimi yaşatmak etkili bir oryantasyon süreciyle başlıyor. Doğru kurgulanan bir oryantasyon programı sonrası çalıştığı kurumu yakından tanıyan kişilerin daha mutlu ve verimli çalıştığını insan kaynakları profesyonelleri olarak biliyoruz. Araştırmalar işten ayrılan çalışanların yüzde yirmi ikisinin ayrılma kararlarını oryantasyon deneyimi sonrasındaki ilk kırk beş gün içerisinde aldığını gösteriyor. Keşfetmenin önemini biliyor, keşif yolculuğunu Sanovel'de son derece önemsiyoruz.
Discover, yeni başlayan çalışma arkadaşlarımızın rahat ve etkili bir şekilde çalışabilmesi için ihtiyaç duyduğu tüm bilgilerin yer aldığı ve keşif arkadaşıyla birlikte Sanovel'i keşfettiği bir oryantasyon programıdır. Çalışma arkadaşlarımız Sanovel Kampüs üzerinden ulaşılabilen Discover programımızda dijital rehber ile organizasyonumuzun kültürünü ve bakış açısını içselleştirerek şirket uygulamalarımıza hızlıca adapte olabiliyorlar. Sanovelliler F D A onaylı Ar-Ge Merkezi ve üretim kampüsümüzü üç yüz altmış derece sanal tur ile dolaşma fırsatı bulabiliyor, aynı zamanda saha ekibimizin bir gününe tanık olabiliyorlar. Gelin yeni işe başlayan çalışma arkadaşlarımızın Discover programımız ile Sanovel'i keşfetme hikayelerini hep birlikte dinleyelim.
Kariyerimizde attığımız adımlar bize güzel fırsatlar sunarken birçok soru işaretini de beraberinde getiriyor. Yeni iş yerime, yeni şirketime alışabilecek miyim, nasıl bir çalışma ortamı beni bekliyor gibi birçok sorunun cevabını ben Discover programında buldum. Ar-Ge merkezimizi, üretim kampüsümüzü keşfederek saha ekibimizin çalışma sistemine hakim olarak şirketi uçtan uca tanıma fırsatı yakaladım.
Discover programı, Sanovel'de yeni işe başlayan arkadaşlarımızın oryantasyon süreçlerini kolaylaştıran ve hızlandıran bir program. İster merkez ofis, ister fabrika, ister satış ekibinde olsun, Discover programı tüm Sanovel çalışanlar arasında ortak bir dil oluşmasına büyük katkı sağlıyor.
Saha ekibinde görev alan çalışanlar olarak işimizin doğası gereği ofis ortamından uzaktayız. Bu yüzden şirket kültürünü içselleştirmek biraz zaman alabiliyor. Discover programı ile birlikte şirketin geçmişten bugüne yolculuğunu, vizyonunu, stratejik önceliklerini, başarılarını inceleyerek detaylı bilgi edinebildim.
Ürünlerimizin üretimini gerçekleştirdikten sonra sahada nasıl bir sürecin ilerlediğine dair daha fazla bilgi sahibi oldum. Hepimizin ilacın yolculuğundaki rolünü yakından görebilmek işime daha motive olmamı sağladı. Ayrıca ben de Sanovel Ar-Ge Merkezi ve Üretim Kampüsü'nde görevli olsam da tesis çok büyük olduğu için ilk zamanlar yolumu şaşırıyordum. üç yüz altmış derece dijital gezi sayesinde hangi alanın nerede olduğunu daha hızlı öğrendim.
Sanovel'in vizyonuna önemli katkılar sağlamak üzere aramıza katılan her yeni çalışma arkadaşımız organizasyona attıkları ilk adımla birlikte bir keşif yolculuğuna çıkıyor. Öğrenme, gelişim, işbirliği, tutku ve keyifle dolu bir keşif. Biz istiyoruz ki bu keşif yolculuğu Discover ile işe yeni başlayan çalışma arkadaşlarımız için kolaylaştırıcı ve keyifli bir deneyime dönüşsün.
Tüm çalışma arkadaşlarımıza eşsiz bir çalışan deneyimi sunmayı amaçladığımız Discover programımız, Sanovel'deki önemli uygulamalarımızdan sadece biri. Discover programı ile Sanovel'i keşfetmek hem çok kolay hem de etkili. Hayat boyu keşif yolculuğunuz hiç bitmesin.